Sevgili Baho takipçileri, bugünkü videomuzda sizlere kısa kısa Ermeniler ve yaptıklarından bahsedeceğim. Videomuzu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Haydi videomuza geçelim. Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde on beş cephede birden savaşan Osmanlı İmparatorluğu, Sarıkamış hariç bu cephelerin çoğunda ve özellikle Çanakkale'de dünyanın hakim güçleri olan yedi düvelin belini kırmıştı. Müttefiklerimiz yenildi. Tarih otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizi gösterirken binlerce yılın dünya Türk hakimiyeti ve Osmanlı hakimiyeti de artık sona eriyordu. Ülke işgal edildi. Aklı başında vatanını seven, cephede düşmana soluk aldırmayan komutanlar, subaylar, yöneticiler ve memurlar işgal kuvvetleri ve işbirlikçileri tarafından birer birer tevkif edildiler. yüz kırk beş Türk devlet adamı, asker, idareci ve aydın bin dokuz yüz on dokuz Mart ayından itibaren ve bin dokuz yüz yirmi yılı içinde tutuklanarak Malta'ya sürgün edildi. Bunların arasında Çanakkale Deniz Savaşları'nın kahramanı Cevat Çobanlı Paşa da vardı. Savaş suçlusu muamelesi görürken bir yandan da Ermeni tehciri ve Ermenilere eziyetten sorumlu tutularak yargılandılar. Özellikle de Ermeni konusunda hiçbir delil ve suçlu bulunmadı. Tutuklananların tümü bin dokuz yüz yirmi iki yılında serbest bırakıldı. bin sekiz yüzlü yılların başından günümüze Rus, İngiliz ve Fransızla birleşen Ermeniler, çeteler ve silahlı güçler halinde sürekli ekmeğini yediği Türk'ü sırtından hançerlediler. Kendileri askerlik yapmadıkları için erkeği askerde olan Anadolu'nun gerçek evlatları olan Müslüman Türk ve Kürtleri katlettiler. Binlercesini ahırlara, samanlıklara doldurup yaktılar. Bakü'den Erzurum'a, Van'dan Kahramanmaraş'a iki milyon insanımızı yok ettiler. Azerbaycan'da Türkiye bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz sekiz, bin dokuz yüz doksan iki yıllarında soykırım uyguladılar. bin dokuz yüz on beş Birinci Dünya Savaşı günlerinde yalnız Van eyalet ve çevresinde yüz seksen bine yakın Müslüman Türk ve Kürt halkına gerçek soykırım uyguladılar. otuz bir Mart bin dokuz yüz on sekiz günü yalnız Bakü'de on yedi bin insanımızı şehit ettiler. Akdamar Adası'na götürdükleri yüzlerce masum kızımız namusları uğruna bu canilerin elinde canlarına kıydılar. Yalnız Birinci Dünya Savaşı günlerinde ismen kayıtlı beş yüz yirmi bir bin insanımızın canını aldılar. bin dokuz yüz beş yılında İstanbul'un göbeğinde Padişah Abdülhamit'e suikast düzenlediler. Osmanlı Bankası'nı işgal ettiler. bin dokuz yüz üç yılında Maraş Zeytun'da camiden çıkan Müslüman halkın tamamını katlettiler. Yardıma gelen ordu birliklerini tuzağa düşürerek gafil avladılar. Amerikan Başkanı Reagan'ın hukuk danışmanı Bruce Fein, ben Amerikan arşivlerinde Ermenilerin iki milyon Türk'ü yok ettiğinin belgelerini gördüm diyor. Anadolu'da Ermenilere devlet kurma sevdasında olan Amerikan komiseri Orgeneral Hartford raporunda Ermenilerin Müslüman halka yaptıklarını gördükten sonra onlardan yana olamazdım diyor. Ermeni Patriği Varabetyan, bin sekiz yüz yetmiş altı yılı Vatandaşlık Meclisi Şurası'nda her şeylerini, dillerini, dinlerini, özgürce yaşam süreçlerini Türklere borçlu olduklarını belirtmiş, fakat Osmanlı Devleti savaşta yenilince bin yedi yüz yetmiş sekizde Rus himayesini isteyen de o olmuştur.
bin dokuz yüz on beş Osmanlı Genelkurmay Başkan Vekili Skallendorf, Türklerin hiçbir zaman Ermenilere zulüm yapmadığını fakat buna mukabil Ermenilerin soykırım girişiminde bulunduğunun sayısız delilleri olduğunu rapor etmektedir. Günümüz pek çok batılı araştırmacı ve yazarları da aynı görüştedirler. bin dokuz yüz yirmi üç Büşrek Taşlan Kongresi'nde genişçe bir rapor sunan Ermenistan'ın ilk başbakanı Yohannes Kaçazunni, Rus, İngiliz ve Fransızlar tarafından aldatıldık. Denizden denize devlet edinme hayaline kapıldık. Savaşı biz çıkardık. Tehcir usulüne uygundu. Bütün suç bizde. Başka suçlu aramayalım diyor. Bu rapor pek çok dilde yayınlanmış ve kongrede konuştuğu şekliyle kitapçılarda bulunmaktadır. Hocalı katliamı nasıl yapıldı? Ermeni güçleri bin dokuz yüz doksan iki yılının yirmi beş Şubat'ı yirmi altı Şubat'a bağlayan gecede bölgedeki üç yüz altmış altıncı alayında desteğiyle önce giriş ve çıkışını kapadığı Hocalı kasabasında Azeri resmi kaynaklarına göre seksen üç çocuk, yüz altı kadın ve yetmişten fazla yaşlı dahil olmak üzere toplam altı yüz on üç sakin öldürülmüş, toplam dört yüz seksen yedi kişi ağır yaralanmıştır. bin iki yüz yetmiş beş kişi ise rehin alınmış ve yüz elli kişi ise kaybolmuştur. Cesetler üzerinde yapılan incelemelerde cesetlerin birçoğunun yakıldığı, gözlerinin oyulduğu, başları kesildiği görülmüştür. Hamile kadınlar ve çocukların da maruz kaldığı tespit edilmiştir. İnsan Hakları İzleme Örgütü, Hocalı katliamını Dağlık Karabağ'ın işgalinden bu yana gerçekleşen en kapsamlı sivil katliamı olarak nitelendirmiştir. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin resmi açıklamasına göre saldırıda yüz altısı kadın, seksen üçü çocuk olmak üzere toplam altı yüz on üç Azerbaycanlı hayatını kaybetmiştir. Dağlık Karabağ sorunu bölgede yaşayan Ermenilerin bin dokuz yüz seksen sekizde tek taraflı olarak yaptıkları referandum sonucu bağımsızlık kararı almalarıyla başladı. O tarihte Dağlık Karabağ, Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ne bağlı bir özerk bölgeydi. Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda yoğunlaşan saldırılar sonucu Dağlık Karabağ'daki tüm Azeriler Karabağ'dan göçe zorlandılar. otuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Ermenistan Meclisi Dağlık Karabağ'ı ilhak kararı aldı. Bölgedeki karışıklığı önlemek için gönderilen Sovyet ordusu bölücü saldırıları önlemek yerine yirmi Ocak bin dokuz yüz doksanda Bakü'de katliam yaptı. P K K-Ermeni ilişkisi. Ermeni terör örgütleri dış dünyanın tepkileri üzerine bin dokuz yüz seksenli yıllarda taktik değiştirerek P K K terör örgütü ile işbirliğine gitmişlerdir. bin dokuz yüz seksen dört yılında cereyan eden Eruh ve Şemdinli baskınlarıyla P K K sahneye itilmiş ve Asalı Ermeni terörü geri plana çekilmiştir. Ermeniler ile P K K arasındaki bağlantıyı ortaya koyan bazı somut örnekler şunlardır. Terör örgütü P K K yirmi bir yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen tarihini Kızıl Hafta olarak ilan etmiş ve yirmi dört Nisan tarihini sözde Ermenilerin katledilme günü olarak anarak ve toplantılar yapmaya başlamıştır.
sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen tarihinde Lübnan'ın Sidon kentinde P K K ve Asala terör örgütleri ortak basın toplantısı düzenlemişler ve toplantı sonucu bir deklarasyon yayınlamışlardır. Ancak bu olayın tepki çekmesi üzerine ilişkilerin illegal alanda gizli olarak sürdürülmesi kararlaştırılmıştır. Toplantı akabinde dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen tarihinde Strasbourg Başkonsolosluğumuza, on dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen tarihinde ise Roma Türk Hava Yolları büromuza yönelik olarak düzenlenen saldırılar P K K ve Asala terör örgütleri tarafından ortaklaşa üstlenilmiştir. Bölücü terörist elebaşı Abdullah Öcalan, Ermeni Yazarlar Birliği tarafından Büyük Ermenistan hayali fikrine olan katkılarından dolayı onur üyeliğine seçilmiştir. Ermeni Halk Hareketi'nin bünyesinde birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi bir Kürdistan Komitesi oluşturulmuştur. dört Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Ermeni Hınçak Partisi, Asala ve P K K terör örgütü mensuplarının katılımıyla Batı Beyrut'ta bulunan P K K terör örgütü merkezinde bir toplantı yapılmıştır. Türkiye-Ermenistan sınır kapısının kapatılması. Akyaka sınır kapısı, Karseli'nin en doğusunda yer alan Akyaka ilçesinde Ermenistan sınırında bulunan demiryolu sınır kapısıdır. Kapı bin dokuz yüz doksan üçten beri kapalıdır. Yöre halkının Doğu Kapı adını verdiği sınırın karşı tarafı Ermenistan'ın Ahuryan sınır kapısıdır. Türkiye-Karabağ Savaşı sonrası Ermenilerin Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisini işgal etmesi, Azeri vatandaşlarının topraklarını terk etmek zorunda kalması sonrası sınırı kapatmıştır. Bu nedenlerin yanında Ermenistan, Türkiye sınırını çizen bin dokuz yüz yirmi Gümrü Antlaşması, bin dokuz yüz yirmi bir Kars Antlaşması'nın geçersiz olduğunu iddia etmektedir. bin dokuz yüz doksan Bağımsızlık Bildirisi'nde Doğu Anadolu bölgesinden Batı Ermenistan olarak söz etmiş, devlet armasında Ağrı Dağı'nı kendi sınırlarında göstermiştir. Azerbaycan-Ermenistan son durum. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Ermenistan ordusunun mevzilerine füze ve toplarla darbe indirildiği, Ermeni güçlerin geri çekildiği bildirildi. Terter bölgesi yakınlarındaki Talış köyü etrafındaki bazı yüksekliklerin işgalci güçlerden temizlendiği ve Ermeni güçlerin ağır kayıplar verdiği aktarıldı. Bakanlık Ermeni askerlerin cesetlerinin havadan çekilmiş görüntülerini de paylaştı. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.